Hi YouTube, how are you? <laughs> It's falafel vegetarian, it's chickpeas, it's very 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 nice. Try this.
Viyana'ya gelip de Mozart'ın evini görmeden mi döneceksiniz? Mozart'ın evini gezdik ama ya içeride orijinal hiçbir şey yok, bunu söyleyeyim. Sadece evin mimari şekli, odaları falan var. O da çok korunamamış. Yani tabii gelip gezmek lazım. Bütün e, Mozart'ın eserleri, bugüne kadar yazdığı mektupları ıvırı zıvırık falan böyle bir yerde toplamışlar. O güzel olmuş. Ama hiçbiri orijinal değil. Viyana'ya gelip şinitsel bira yapmadan olmaz. Onun için de en ünlü yer Figlmüller dedikleri bir yer. Gelin bakalım gerçekten bu kadar üne değecek bir şinitseli var mıymış? Evet, ünlü Figlmüller'de neydi? Ünlü Figlmüller'de yedik. Beğendin mi Buket şinitseli?
Beğendim ya. Yastık kadardı. <laughs> Ha.
Yani bildiğini hayatınızda görebileceğiniz en büyük lahmacun kadar bir şinitseldi.
Ay, lahmacun kadar.
<laughs>
Lahmacun da güzel. Fındık lahmacun falan değil ama ha. Hani bildiğin ama güzel lezzetliydi değil mi?
Evet evet. Ve kişi başı yirmi beş euro gibi bir şey tutuyor bir şinitsel, bir içecek.
Biraz pahalı gelebilir tabii. Euro.
Rezervasyonunuzu daha önceden yaptırın çünkü gerçekten yer yok.
İki kişi yani.
Hı hı.
Ay çok sıcak oldu. Şimdi Şivas, Şivas, Şivas.
Müzenin daha bir katını bitiremedik. Muhteşem yani, her canlı var burada. Hakikaten her canlıyı gelip görebiliyorsunuz da. Arkadaşlar bu müze ise bizdekine fikrim yok yani. Daha bu kadar daha bir alt kat var.
Cooking soul, cooking soul.
Adamların yirmiden fazla Nobel ödülü var. Tripodu herhangi bir yere tutturarak video çektirmek yasakmış metroda. Ama kendiniz elinizde tutarak çekebilirsiniz diyor. İlginç bir kural değil mi? Viyana'ya geldiğiniz zaman bu sarayı mutlaka gezeceksiniz. Belvedere Sarayı. İçinde çok güzel Gustav Klimt'in eserleri var. Yalnız bu sarayın bir özelliği var. Bu saray e, Prens Eugen Viyana kuşatmasında Osmanlı'ya karşı ülkesini çok iyi savunduğu için kendisine hediye edilmiş bir saray. Ee, yani öyle ilkokul kitaplarında okuduğumuz gibi yok havalar soğudu, yok işte kuşumuz bitti falan, öyle bir geyik yok. Adam buraya karşı, bize Osmanlı'ya karşı çok güzel savunmuş ülkesini. Dolayısıyla da bu kocaman saray hediye etmişler. Sadece bu değil zaten, bunun arkasında da saray var. Biz Viyana'yı iki kere kuşatıyoruz. Biri bin beş yüz yirmi dokuzda Kanuni burayı kuşatıyor. Daha doğrusu buraya kadar önünde hiçbir asker olmadan geliyor geliyor Viyana'yı da bir deneyeyim diyor. Ama bakıyor ki hava şartları düzgün değil. Elimizdeki askeri imkanlar yeterli değil. Tamam diyor, ben buradan geri döneyim. İkinci Viyana kuşatması Osmanlı'nın artık e, yükselişinin bitip çöküşünün başladığı dönem diyebiliriz. İkinci Viyana kuşatması da bin altı yüz seksen üç yılında Merzifonlu Kara Mustafa Paşa buraya geliyor Viyana'yı almak için.
Ee, Viyana'ya geliyor ve hatta Viyana'yı alacağından o kadar emin ki buraya kendi kahvesini, ıvırını zıvırını, yani şehri ele geçirdikten sonra yapacağı kutlama için bütün ekipmanlarını getiriyor. Bu arada tabii şehri de harap etmek istemiyor bu güzel mimarisi yüzünden. Şehri tertemiz almak istiyor. Ve diyor ki ben bekleyeyim arkadaş, nasıl olsa teslim olacaksınız ama kazın ayağı öyle değil. Arkadan Polonyalılar otbok geliyor, bizimkiler vın. Geri döndüğü zaman padişah kafayı vurduruyor. Sen diyor oraya kadar gidip alamıyorsun. Kahvenin Avrupa ile tanışmasının ilk sebebidir Viyana kuşatmasını, Osmanlı'nın Viyana kuşatması. Çünkü Mustafa Paşa buraya geliyor, kahvesini de getiriyor kutlamalar için. Tabii kaçarken kahveyi mahveyi her şeyi bırakıyor. Ustam Clivit'in e, eserlerinin yanında kesinlikle fotoğraf çektirmiyorlar. Adamlar domuz gibi takip ediyor. O yüzden orada video çekemedim. Spor mu yapıyorsun?
Evet. Yapıyorum.
I like YouTube.
Şimdi bunu deniyorum. Met üstüne.
Yes. Where are you from?
I'm from Turkey, İstanbul.
Turkey. Oh, nasılsın abi?
Sağ ol.
Hey maşallah.
<laughs>
I am from Tajikistan.
Bu pazarda Türk kahvesini de bulduk. Güzel bir çorbanın üstüne Türk kahvesi. Oh. Gelin burada yiyin için. Ne yapacaksın şinitsel şinitsel? Değil mi? Bu arada kahve falan da güzel yani. Bu pazarda Türk çok. Karnınızı adam gibi doyurabileceğiniz ürün de çok. Türkler çok yardımcı oluyorlar. Gelin burada öğlen yemeğinizi atıştırarak geçirebilirsiniz. Efsane şeyler var yalnız. O arada, bu arada falafele de bayıldık yani. Geri dönüp bir kutu aldık. Ve öldürdük. Neler yapıyorsun Buket?
Fotoğraflara bakıyorum. Çok fotoğraf var. Gez göz arpacık bitmiyordu.
Avusturya'nın en ünlü alışveriş caddesi. Kärntner Straße dedikleri. Bu sokakta bütün mağazaları bulabilirsiniz. Yani buraya yolunuz düşüyorsa kesin bu caddede gezin. Alacak bir şey kesinlikle var.
bin altı yüz yetmiş dokuz yılındaki veba salgınından on dört yıl sonra bu anıt yapılıyor. Sırf e, bu vebadan artık kurtulmak istedikleri için. Altı farklı mimar yapıyor bu anıtı. Arkamda gördüğünüz saray Hofburg Sarayı. Viyana'ya gelip buraya gelmemek olmuyor. E, bu saray bin altı yüzlerde yapılmış. E, Avusturya Macar İmparatorluğu'nda en ünlü ailelerden biri Habsburg Hanedanlığı'na ev sahipliği yapıyor. E, bu sarayın bir önemli özelliği de bu ekmek bulamıyorsa pastayın geyiği, aslında gerçek olmasa da e, o lafın sahibi Marie Antoinette bu, bu sarayda doğuyor. E, bu saray üç bölümden oluşuyor. Sisi'yi göreceğiz şimdi. Sisi'nin yerini gezeceğiz. Yani çatal bıçak ıvır zıvır apartmanları çok gezmeyeceğim. Güzel bir saray. Ne oldu? Tamam boş ver ya.
Cooking soul, cooking soul.
Sisi Müzesi'ni gezdik. İçeride video çektirmedikleri için herhangi bir video çekemedim ama size bir şey söyleyeceğim. Şu kar küreleri. bin dokuz yüz yıllarda yanlışlıkla Avusturya'da, Viyana'da bulundu. Adamın teki elektrik lambasının daha efektif ışık vermesi için ayarlamaya çalışırken yanlışlıkla bu kar kürelerini buldu. Tesadüf. Ya, Viyana'ya gelen her Türk'ün uğradığı bir kafe sanırım. Daha doğrusu herkesin uğradığı bir yer. Mozart Kafe. Burada da bir kahve pasta yapalım diyoruz. Maşallah kahve ve pastaya doyduk. Ha bu arada zaten Osmanlılar buradan e, çekilmek zorunda kaldığı için kahveyle tanışmış bir topluluğa, bir kahveyle tanışmış bir ülkeye gelip kahve içmek de çok ayrı bir şey. Yani sayemizde kahveyle tanışmış bir ülke. Biz Viyana'yı kuşatmasaydık kahveyle aa, ne zaman tanışacaklardı Allah bilir yani. Sisi'nin eşyalarının olduğu Hofburg Sarayı, Mozart'ın evi, hiçbir şey yok. Onun içinde de hiçbir şey yok. Bütün eşyalar başka müzelerde. Bir tek e, Kunt'un arşivinin olduğu o jeoloji müzesi, jeoloji, antropoloji, zooloji, bütün e, şeylerin olduğu müze efsane güzeldi. Sisi'ye gitmezseniz çok bir şey kaybetmezsiniz. Mozart'ın evine gitmezseniz de bir şey kaybetmezsiniz. Sadece Mozart'ın evine gittim mi diye soran arkadaşlarınıza gidemedim demek dışında bir zararınız olmaz. Viyana gezisinde sonuna yaklaşıyoruz. Buradan Budapeşte'ye. O da Budapeşte videosunda.
Aa, bunun mikrofonu yok. Bok gibi ses alacak. Neyse, aldığı kadar.